Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta dostluk maçı savaş topu oynuyoruz. Yanımda ERG var. ERG hoş geldin.
Hoş bulduk Enes ve arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse çok seviniriz.
Ya bugün 10 like gelirse arkadaşlar bugün bir tane daha video geliyor. Yine ben Mortis, yine Memo El Primo yaptı. Bakalım nasıl bir
Mortis'in garabı.
Şöyle bir
Sen şöyle gel. Specs at.
Helal botum.
Ah arkadaşlar ya.
Sakın vurma Carl. Sakın vurma.
Vur. Vur. Vur hadi. Ah. Helal Carl.
İyi ultim de oldu. Ultim de oldu. Ultimde bir trick shot bir daha atar mıyım Memo?
Atamazsın bence.
Atarım ya.
Biz baba burada bot karşında baba benim pro varken hiç atamazsın.
Aha Memo arkada kaldı.
Arkada. Aa!
Devam ediyorum. Hadi bir trick shot. Bu kadar. Boş kaleye trick shot. Budur. Teşekkür. Ya Memo El Primo ile çok iyi oynuyor arkadaşlar. Karşısında iyi biri olduğu için böyle kötü oynuyor. Karşısında kötü biri olsa çok iyi oynar. Ben hiçbir şey yapamam bu gole.
Sen iyi bilirsin.
Ben bu gole hiçbir şey yapamazdım. Oğlum ya. Ya abi yemeyeyim. Botlar don. Helal bot. Yes baby, çok güzel oynadım. Bot niye kızıyorsun? Bana ver bot 3. Yanıyorum. Hadi be bot. Ya bot ne yapıyorsun? Bot gibi oynuyor bot ya. Niye? Çünkü adı bot.
Arkadaşlar çok güzel oynuyorum. Yargı mod 10.
Gidiyorum. Gole mi gidiyorum?
Hayır.
Gelmem olsun.
Arkadaşlar ah! Hayır. Hayır, izin veremem.
Gel.
İzin veremem. İzin veremem.
Atın be botları.
İzin veremem. İzin veremem. Arkadaşlar hadi. Uzatmaların babası pro noob'uyum biraz.
Uzatmalar.
Ama karşısında botlar olduğu, yanımda botlarım olduğu için.
Ya bak.
Güç bunu gerektirir Enes'ciğim.
Ve arkadaşlar birinci maçı yenilerek başlıyoruz. Memo 1, ben 0. İkinci maça geçiyoruz.
Arkadaşlar inşallah kazanacağım.
Bu sefer benim botlar güçlü gözüküyor.
Benimkisiler daha güçlü. Benimkisiler baba benim pro gibidirler.
Ben oynamadım abi.
Arkadaşlar. Hadi Frankenstein. <laughs>
Az daha gol sanıyordum ki gol değil. Ha, biraz iyi oynayın hadi botlarım be. Bunu kazanmamız gerek. Hadi bot 3. Bana ver bot 3.
Kaybetmeniz gerek. Bunu kaybetmeniz gerek.
Hadi helal. Bu kadar ya. Bu kadar. Helal be botlarım.
Orada yumruklayıp belki çıkartabilirdim de.
Adam geliyor. Oraya kadar nasıl yetişti?
Biz yetişiriz koçum.
Devam ediyoruz.
Hayır izin verme.
Yine güzel bir gol.
Arkadaşlar ya en sonunda oyunu bırakacağım, sonra Supercell üzülecek gidecek.
Ve 1-1. 1-1. Birinci maç Memo, ikinci maç ben kazanıyorum.
1-1 İnşallah. Bu maçı kazanmamız gerekiyor botlar. Anlatabiliyor muyum?
Hadi be botlarım.
Hadi bakalım.
Teşekkür bot. Canım 56 şu anda. 8 bit.
Bot ya, bot ya.
Bot çünkü Memo.
Benim botlar botun teki Enes çünkü bot.
Uf, efsane goldü. Yemin ediyorum efsane goldü bu. Üf, güzeldi. Abi Barley olduğu için kaybediyorum. Oha bota bak Memo pas veriyor. Lan. Helal be botum. Helal be botum.
Orada o gol olsaydı trick shot'tı.
Olabilirdi. Bilmiyorum. Canım 308.
Arkadaşlar neredeyse.
Hadi bot 2 al. Helal be bot.
Aa,
Helal bot 2 ama. Memo sizde Barley çok iyi oynadı ama. Şu anda 1-1 değil mi?
aynen.
Ama 1-0 bu maçta ben yeniyorum. Şöyle al bir bot. Sen bu aralar çok iyi oynamaya başlamışsın duyduğuma göre.
Kim?
O bot. Barley botu.
Sakın ya. Abi 8 bit de iyi oynadı. Bizim botlarda El Primo iyi oynadı biraz. Yedik mi? Yo, yemedik, canı çok az. Helal be.
Hadi.
Şöyle de bir vur.
Vay.
Memo yine beni bakkala gönderdi.
Allah.
Ha Memo 1-0 yeniyorum son 30 saniye.
Alabilir, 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 alabilir.
Bot değdirsene mermiyi. Girmez o.
Hadi.
Girmez o, girmedi.
Hadi ya.
Kırdı. Memo bir şeyleri kırdı.
Arkadaşlar ya.
Memo sana iyilik yapayım mı? Memo sana iyilik yapayım mı?
Yap.
Top bende olsa kendi kaleme trick shot'lı gol atarım. Ama top bende değil. Ve 2-1.
Ya
2-1. Bakın arkadaşlar, Memo ben kazanırsam bir maç daha oynayacağız. Yok. Memo kazanırsa bir maç daha oynayacağız arkadaşlar. Ben kazanırsam bitecek ve 3-1 yine ben kazanmış olacağım.
Yo, 2-1 daha.
Evet biliyorum. Güzel ya. Güzel güzel güzel. Sakın. Oha Tara'ya bak. Ne yapıyorsunuz bizim botlar? Köşede takılıyorlar ya. %100 yenildik.
%100.
Yine yedik birinci golü.
1-0 işte budur. Güç bunu gerektirir. E sen tek hesaplaşmada savaş topu mu oynadın?
Anam 2-0.
2-2.
Ve 2-2 oldu. Kim kazanırsa o kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kazanacağım.
Keşke karakterimi değiştirseydim. Eyvah. Ya yenilirsem adım.
Ben El Primo'yu yapıyorum.
Arkadaşlar yenilirsem adım çıkar. Ya bot Allah'ını seviyorsan oyna.
Hadi hadi.
Ya bot.
İşte budur.
Bak bot ne yapıyorsun? Ya git abi ya, tek başıma oynuyorum.
Arkadaşlar ya işte budur.
Savaş topunda şu botları görüyor musun? Hiç oynamasalar daha iyi.
Bizim botlar maşallah.
Yenildim abi. Ya abi ya şunu sen de şunu yapıp durma, sinirlendim ya. Hadi be botlarım. Hadi güç budur.
Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Gol oluyor.
Helal. Ama yine yedik ki.
Arkadaşlar hadi.
Yedik abi.
Hadi. Hadi.
Bot yer onu.
Hadi.
Ama botlar iyi dayandı ama %100 kaybedeceğiz. Bir gol atarsan bir şans daha var ama. Ama %100 yenileceğimiz için hiç şansımız yok. Botu görüyor musun?
Ondan ben daha Colt yeni görüyorum.
Gol! Gol bot 3. Gol 3. Bot 3.
Arkadaşlar son final golü. Bu golü atan finale çıkacak.
Gol mü? Memo bu sana gelsin. Gol!
Enes.
Bitti. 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 Kazandık arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Memo telefonunu yere çarptı yanlışlıkla. Herkese görüşürüz. Görüşürüz.